Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında patates yapacağız. Baharatlı patates. Ben bunu bugün balık yapacağım. Balığın yanına garnitür olarak kullanacağım. Sizler isterseniz atıştırmalık olarak da yapabilirsiniz. Veya içerisine tavuk parçaları ilave edip bir akşam yemeği olarak da yapabilirsiniz. Şimdi size malzemelerimi göstermek istiyorum. Benim yaklaşık 2 kilo kadar patatesim vardı. Onu elma dilimi doğradım. Yani normal kızartmalıktan biraz daha büyük olacak şekilde doğradım. Sizler isterseniz soymadan da yapabilirsiniz kabuklarıyla beraber. Ama kabuklarını güzelce yıkadığınızdan emin olun. Kabuklu olarak doğrayıp hazırlayabilirsiniz. Şöyle bir çay bardağına yakın bir parmak kadar eksik sıvı yağ kullanacağım. Salça kullanacağım ben. Bir yemek kaşığı kadar karışık kullandım. Biber ve domates salçası. Bir yemek kaşığı tuz kullanacağım. 2 adet sarımsağım vardı. İnce ince kıydım. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı da nane kullanmak istiyorum. Sizler bunlardan istediğinizi çıkarın veya başka baharatlar da ekleyebilirsiniz. Tamamen zevkinize bağlı. Şimdi garnitürümüzü hazırlıyoruz. Yağlı kağıt serili tepsimizi alıyoruz. Patateslerimizi üzerine boşaltıyoruz. Şöyle fazla yaymayalım önce. Toplu olarak dursun. Üzerine salça ve baharatlarımızı, tuzumuzu ekleyelim. Önce böyle bir harmanlayalım onları. Evet, patates ve baharatlarımızı harmanladık. Şimdi sıvı yağımı döküyorum. Şöyle ben biraz fazla geldi. Bir parmak kadar da ayırdım. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar sıvı yağ kullanmış oldum. Arkadaşlar böyle patateslerinizi böyle az yağda fırında da kızartabilirsiniz. Bol yağda ocakta kızartmaktansa.
İster baharat kullanın, ister kullanmayın. Sadece yağla veya baharat kullanın, salça kullanmayın. Her türlü fırında kızartabilirsiniz patateslerinizi. Garnitür ya da yemek olarak sebze ya da et, tavuk karıştırarak pişirebilirsiniz. Şimdi ben patateslerimi şöyle güzelce dizmek istiyorum. Biraz fazla olduğu için rahat pişsin diye diziyorum. Sizler rastgele koyabilirsiniz. Çok yapmayacaksanız, tepsiniz büyükse. Evet, patateslerimi aralarında hafif boşluk kalacak şekilde dizdim. Çok sıkıştırmayın. Güzel pişmesi ve kızarması için. Şimdi önceden ısıttığım 200 derecelik fırına patateslerimi atacağım. Kontrollü bir şekilde pişireceğim arkadaşlar. Patateslerim fırında nar gibi kızardı, pişti arkadaşlar. Yalnız fırına koyarken söylemeyi unuttum. Alta yakın bir yere koyarsanız daha iyi olur. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna basıp yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın.